Belli basın mesupları. AK Parti Karaman İl Teşkilatı'nı temsil eden Fikri Sağlar, Can Ataklı ve İlker Başbu hakkında Türk Ceza Kanunu'nun halkı kin ve düşmanlığa tahrik etme başlığını taşıyan 216. maddesine istinaden Cumhuriyet Başsavcılığımıza suç duyurusunda bulunduk. Bilindiği gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti doğrudan milletin yürüttüğü ve onun temsilcisi olan Büyük Millet Meclisi'nin yönettiği bir istiklal mücadelesi sonunda kurulmuştur. Temelinde milli iradenin üstünlüğü olan cumhuriyetimiz çok partili siyasi sistemle birlikte bu vasfını siyasi alanda da tam manasıyla hayata getirmeye başlamıştır. Elbette en başından beri her dönemde Milli iradenin üstünlüğünü hazmedemeyenler olmuştur. Milli irade düşmanlığı kimi zaman darbeci, kimi zaman vesayetçi, kimi zaman marjinal akımların temsilcisi olarak karşımıza çıkmıştır. Hepsi de faşizmin en ilkel, en karanlık, en nobran söylemleri ve eylemleriyle millete, milletin değerlerine, tarihine, kültürüne saldıran köhne zihniyetin mensuplarıyla mücadele etmek kendine bu ülkenin demokrat, yerli ve milli bireyi olarak gören herkesin en başta gelen sorumluluğudur. Yakın tarihte 28 Şubat'tan 15 Temmuz'a kadar uzanan nice acı hatıraları hala hafızamızda canlı olan milletimiz faşist zihniyete karşı gösterdiği ilkel ve güçlü duruş, ilkeli ve güçlü duruş sayesinde ülkemizin en büyük kalkınma ve demokrasi atılımının partimiz vasıtasıyla gerçekleştirebilmesini sağlamıştır. AK Parti olarak en büyük gururumuz ve mutluluğumuz bu büyük atılımla atılımda milletimizin temsilcisi olarak mücadele safına safının en ön, en önünde en önünde yer alıyor olmaktır. Türkiye'nin kalkınma ve demokrasi yolculuğunda kat ettiği mesafedeki başarısı akıl, vicdan ve izan sahibi herkes tarafından takdirle temsil edilmektedir. Teslim edilmektedir. Bu sayede ekonomiden hak ve özgürlüklere kadar her alanda dünyanın en gelişmiş ülkeleriyle mukayese edebilecek bir yere geldiğimiz en iyi milletimiz biliyor. 2023 hedeflerinde somutlaşan büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası gayretlerimizi inşallah zaferle neticelendireceğiz. Tabii bu süreçte eski Türkiye'de kaldığı ümit et, kaldığını ümit ettiğimiz faşist zihniyetin bulunduğu her fırsatta adeta hortlamasının yol açtığı tedirginliği tedirginliği de hep birlikte yaşıyoruz. Kimi zaman milli iradenin tecelli tecelligahı olan meclisi muhabbetini bozan, kimi zaman medya mecralarını kirleten, kimi zaman eskiden mensubu oldukları kurumların saygınlığına zarar veren bu zihniyet sahipleriyle hukuk önünde de hesaplaşmakta kararlıyız. Bu örneklerden biri CHP'nin resmi yayın organı olan bir televizyon kanalında başörtülü bir hakimin, tarafsız olmayacağını ve adil yargılama yapamayacağını söyleyen eski milletvekili ve bakan Fikri Sağlar'ın ortaya koyduğu tavırdır. Türkiye'nin artık geride bırakmış olması gereken büyük acıların çekildiği ve bedellerin ödendiği bir meseleyi yeniden gündeme getiren bu kişi CHP'nin demokrat yalgızı altındaki faşist yüzünü bir kez daha sergilemiştir. Gazeteci kimliğiyle yaptığı bir sosyal medya paylaşımında ise Can Ataklı Cumhurbaşkanımızın seçimle gitmeyeceğini, ordunun darbe kabiliyetinin kalmadığını, artık tek ümidin ülkenin halkta öfkeye yol açacak büyük bir felakete uğraması olduğunu söyleyebilecek kadar derin bir sefalete düşmüştü. Darbe ve felaket çığırtkanlığı yapan bu zihniyet, ülkemiz için bizadiyi bu, tehlike, bu tehditlerin kendisi kadar tehlikelidir. Aynı şekilde Genelkurmay eski başkanlarından İlker Başbuğ'un 27 Mayıs darbesinin şayet rahmetli Menderes erken seçim kararını ilan etseydi olmayabileceği böyle bir durumda da iktidarın zaten CHP'ye geçeceği yönündeki açıklamaları zihinlerin gerisindeki darbe sevdasını açık etmiştir. Sadece bu üç örnekte dahi Türkiye'nin 97 yıllık cumhuriyet tarihinde elde ettiği milli iradenin üstünlüğünü esas alan kazanımları hala hazme, hazmedemeyenlerin vesayet ve darbe dönemlerinin özlemiyle yanıp tutuştuğunu göstermeye yeterlidir. Demokrasi tarihimizde siyaset darbelerle her dönem intikaya uğratılmıştı. Bugün seçilmişlerin en kritik demokratik mücadele süreci devam ederken bu tür söylemlerin ve yaklaşımların kesinlikle iyi niyetli olmadığı, arkasında farklı ajandaların ve gayelerin bulunduğu tartışmaya mahal vermeyecek şekilde açıktır. Unutulmamalıdır ki terörle ve her türlü vesayet odağı ile mücadeleye demokrasiyi korumaya mücadele demokrasiyi koruma mücadelesidir. Hak ve özgürlük mücadelesinde ülkemizin elde ettiği kazanımlara vesayetten dar, vesayetten darbeye terör örgütlerinin saldırılarından uluslararası tuzaklara kadar nice badireleri göstererek sahip çıkan milletimizin bu karanlık zihniyete de hak ettiği dersi Demokrasi ve hukuk sınırları içinde vereceğinden şüphe duymuyoruz. Türkiye'nin 81 vilayetindeki AK Parti teşkilatları olarak biz de yapılan bu saldırıları demokrasinin kalbi, milli iradeyi, onun taşıyıcısı siyaset kurumuna ve nihayetinde bizatihi demokrasimize, partimize ve seçilmiş cumhurbaşkanımıza yönelik bir saldırı olarak görüyor ve hukukun bize verdiği hakları kullanarak suç duruşunda bulunmak suretiyle Milletimize ve tarihe karşı görevimizi yerine getirdiğimize inanıyoruz. Tüm diğer siyasi partileri de demokrasi karşıtı bu açıklamalara tepki vermeye davet ediyoruz. Benzer her türlü girişime karşı da aynı kararlılıkla mücadele edeceğimizi de özellikle belirtmek istiyoruz. Ve bütün milletimize ve sizlere teşekkür ediyoruz.